İkinci fasıl. Bedenin asıl ve esasını, içteki ve dıştaki azaların tabii esaslarını, insanın çeşitli yaşlarındaki mizaclarının hakikatini, dört karışımın doğuşunu, karışımların sebeplerini, hallerini, faydalarını ve onlardan meydana gelen şeyleri beş maddeyle etraflıca açıklar. Birinci madde. Bedeni meydana getiren asıl unsurların neler olduğunu bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Dört esas ki basit cisimlerdir. İnsan bedeninin ve diğer hayvanların ilk cüzleridir. Çünkü bileşik cisimlerin muhtelif türleri dört esas unsurun karışımlarıyla meydana gelir. Esaslar ise dörttür ki, ikisi hafif, ikisi ağırdır. Hafif olanlar ateş ve havadır. Ağır olanlar ise su ve topraktır. Çünkü ateş unsuru havaya ait özünün etkisiyle, diğer unsurlarda cereyan edip karışarak, hararetiyle iki ağır ve soğuk unsurun soğukluğunu kırar. Onlar unsur olmaktan çıkarak mizaç mertebesine gider. İki ağır unsur meydana gelir ve azaların yerleşmesi için sağlam madde olur. İki hafif unsur ise azaların hareketine sebep ve yardımcı olur. Erkanın ilk kuvvetleri ki dört haldir. Bunlar, sıcaklık, soğukluk, nem ve kuruluktur. Bu dördü unsurların anasıdır ki daha önce zikredilen esaslarda da vardır. Bu unsurların keyfiyetine ait oluşlar, tabii suretler üzerine birer fazlalıktır. Çünkü onlar ısınma ve soğuma gibi durumlarda halden hale geçerek değişirler. Halbuki tabii suretler her durumda kendi zatıyla kalıcıdırlar. Değişime uğramazlar. Eğer bu dört durum tabii suretlerin kendi zatında olsaydı, onlar da değişirlerdi, sabit kalmazlardı. Şu halde basit cisimler olan dört esas unsur, küçülerek bir araya gelseler, tam ve mürekkep cisimler olan üç karışım üzerinde yakın temasa geçerek, birbirlerine zıt yönleriyle tesir etseler, böylece o basit cisimlerin her biri diğerinin şiddetini kırıp azaltsa, birbirine zıt özellikler ortasında, hepsinde her birinden bir özellik alan ara ve orta bir şey meydana gelir ki ona mizaç denir. Üç karışım ki yani maden, bitki ve hayvandır. Hepsi onunla vücuda gelir. Fakat tamamlanmamış mürekkep cisimler denilen bulut, yıldız kayması ve benzeri gök cisimleri, unsurlardan mizaçsız meydana gelir. Onun içinde çabuk yok olurlar.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.